Hukukun çiğnendiği, kanser hastalarının tahliye beklediği, Covid mağdurlarının olduğu, ehliyet affı, öğrenci affı, K H K'lıların on üç yaşındaki askeri okul öğrencilerinin darbeci denerek müebbete mahkum edildiği, zulmün en daniskasının işlendiği bir dönem. Anayasaya göre herkes eşit olmalı. Denetimli serbestlik yasasından bile sadece sizden olanlar, size şirin görünenler yaranıyor. Darbe yasaları, darbe dönemleri birer yıl, ikişer yılla sınırlıdır. Ama biz on beş Temmuz darbesinin olağanüstü hal sürecini halen yaşamaya devam ediyoruz. Özgürlüklerin kısıtlı olduğu bir dönemdeyiz. Bugün fişleme, gözaltı, sorgulanma, tutuklama artık sıradan hale geldi. Mahkeme birisinin hakkında serbestlik kararı verse bile sosyal medya baskısıyla ya da siyasi baskıyla aynı gün tutuklandığına hepimiz şahit oluyoruz.